Asıl kanalıma hoş geldiniz.
Ve Talin kanalına hoş geldiniz. Hadi başlayalım. <laughs>
Şimdi bu sefer de birlikte Londra'ya gidiyoruz.
Asena neredeyse her ay gidiyor.
Memleket.
Bu sefer dedim ki ne olur beni de yanında götürür müsün?
Memleket dediğini duydun mu?
<laughs> Evet.
Halbuki memleket güneyde köy.
Memlekete. Yok, bizim memleket evet köyü bu arada. Güneyde.
Köy değil bu arada. Üniversitesi var yani.
Köy. Her yer gübre kokuyor.
Exeter.
Yeşillik, koca çim alanlar.
Bence Londra dışında İngiltere'nin her yeri öyle.
Evet, güzel köyler ama köy.
O
Bu sefer Londra'ya beraber gidiyoruz. Ne bileyim.
havalimanında olanı anlatmak istiyorum ben.
Random sokaklarını gezeyim.
Havalimanında olanı.
<gasps> Demin sıra yoktu, en öne geldim.
Ha, o yüzden mi?
Can sıkılmış bence beyefendinin. Tam kontrole geçeceğim. Pasaport kontrolü, hani zaten önümde kimse yok. Bir adam geldi hemen. Pasaportta kimlik görebilir miyim? Ama böyle önümdeki kadına bakışıyoruz çünkü o kontrol ediyor normalde. Adam bir de normal düz giyinimli ama. Şey yaptı. Ben polisim. Düşünüyorum yapıyorum. Nasıl dedim şimdi yanlış kişi tutuyorsunuz? Ne yaptım ben falan.
Beni mi göstereceksin?
Kafamdan her şey.
Doğru kişi bu.
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım, ona bak. Aklıma hiçbir şey gelmedi.
Benim de aklıma o birine benzedi diye düşündüm.
Niye olabilir diye.
Sonra dedim ki kesin ikiziz diye geldi sonra bana. Ama sen gelmedi değil mi?
Evet, sonra böyle baktı zaten. Sonra durdu durdu. Şey dedi, fotoğraf uyuşuyor mu diye kontrol etti kadına. Sonra gitti.
Sonra benim yanıma geldi çünkü. Sonra benimkini dedi fotoğrafına bak eşleşiyor mu diye bak.
Sonra ben evet. Kontrolden geçtim, sen gelmiyorsun. 10 dakika bekledim, aslında gelmiyor.
Yo, benim sonra benimkine geri geldi dedi. O diğerinin eşleşti, ona bakmana gerek yok dedi. Sonra ben anladım.
<laughs>
Dön evet ikiziz dedim.
Sonra yanıma geldi arkadan. Son zamanlarda çok oluyor. İşte ikizler birbirlerinin yerine geçiyor diye kontrol etmek istedim dedi. Bir de baktım aklıma, biz aynı yere gidiyoruz. Hani neden kullanayım ki? Bu zamana kadar kullandınız mı dedi. Baktım yok, kullanmadık bu zamana kadar dedim.
Sanki kullansak söyle.
<laughs> İlk defa böyle bir şey yaşadım galiba. Bu arada gerçekten kullanmadık. Yani aslında fotoğraflarını <laughs> kullanmış olabilirim.
Hayır, Instagram'da değil canım.
Evet, Instagram'da değil. Vesikalık fotoğraflarını kullanmış olabilirim. O kadar. Öyle. Hadi şimdi bizimle İngiltere'ye gelin.
Çalalım.
İlkinde yaptım biliyor musun? Benim çok anksiyete tutuyor bundan normalde. <laughs> Ama önümdeki herkesi izledim. Hangi tarafını koyuyor ne kadar bakıyor. <laughs> Çok geriliyorum. Hiç normal değil bu kadar stres olmam ya. Valizleri bırakmaya geldik şimdi. Sonra son gaz dışarıya gezmeye. Ben değiştim. Asena <coughs> değişmedim.
Neden?
Şimdi alışverişe gidiyoruz. Ne yapıyorsun? İnternetim çekmiyor.
Helal.
İnternet senden bağlanacaktım ben de. Düzeltelim onu. Niye konuşamıyorum?
Alışveriş çılgınlığı başladı. Arkadaşlar oylayın. Bu mu? Bu mu? Seninki çok tatlı. Ben onu çok beğendim. Göstereyim seni de. Gel. Düşüyor bu ağırlığından dolayı mı acaba? Bu keçi peynirli. Şöyle göstereyim. Sangria içiyorum. Bu kırmızı şaraplı, bu beyaz şaraplı.
Peynirli, ballı. Unuttum ama hepsinde çok detay vardı. Karides söyledik. Patates bravas.
Patates bravas. Bu hem badem hem de yosunlu tereyağı. Alışverişlerimiz de tamam. Ve günü bitiriyoruz. <laughs> Odaya geldik şimdi.
Ben önce yüzümü yıkayacağım, sonra makyaj çıkartacağım.
Uyku vakti. Teletabiler için uyku vakti. Mantıklı. Bugün
Az bu arada.
evet 12 kilometre yürümüşüz. Çok az. <laughs> Rekorun kaç senin İngiltere'de?
Ama
Beni senin kadar gezdirmemişsin demek ki, evet.
ben mi? Neredeyse 20 kilometre yürüyüp üstüne spora gitmiştim burada.
Burada ben de böyle diyorum, 15 kilometre koştuk. Yarın sabah ilk planımız koşu.
15 kilometre koştuk mu?
Ay 15... <laughs> Ben çok yorulmuşum. <laughs> 5.30'da uyandım. 5'te uyandım.
5'te. Kaçta yattın?
12 falan. Nerede koşacağız? Sen biliyorsun buraları.
Kanalın yanında çok güzel.
Oy.
Bir tane park da var kocaman ama bence kanalın yanında koşalım. Orada bayağı insan koşuyor. Çok güzel. Bir de gerçekten çok güzel.
Buradan yürüyerek mi gidiliyor?
Koşarak gidiyor.
<laughs> Oraya kadar koştuğumuzda zaten ne kadar oluyor?
Çok yakın.
Gerçekten mi koşacağız? Ha, çok iyi.
Ne?
Ya tamam ya, çok mu yakın? <laughs> Yalandan mı koşacağız gerçekten? Video çekerken koş. Yok yok, gerçekten buradan sonucu gösteririm size.
Çok yakın.
Gerçekten koşuyoruz. Gittiğimiz yerlerde koşmayı seviyorum çünkü keşif gibi geliyor bana.
Daha büyük.
Biz çok yorulmuşuz.
İyi geceler.
Bu benim bu arada en sevdiğim pijamam.
Ulan. Evet, bu yüzden buna benzerini aldım bugün, değil mi?
İki tane pijama aldım bugün. Çok güzel stitchli bir tanesi. Yarın aldığımız şeyleri de gösteririz. Oy, hadi iyi geceler.
Biz hazırlandık şimdi. Hazırlandık diyorum, hazırlanıyoruz. Taytımı giydim. <laughs> Üstümü giyeceğim. Koşuya çıkacağız kanalın yanında. Şimdi topladıktan sonra takmaya sinir oluyorum. <laughs> Unutmuşuz takmayı.
Bu kadar yukarıdan olmayacak değil mi bu arada?
Aa.
Eyvah.
Dur dur.
Aa, oldu. Bana da. Tamam. Şöyle indirelim biraz. Tamam galiba.
Tamamız. Hadi gidelim. Yağmur varmış, o yüzden yağmurda koşmuş olacağız. Ama hava güzel. <laughs> Hava güzel.
Koşmaya başlayalım da ısınalım.
Evet. Hadi başlayalım. Koşu sonrası direkt yiyecek bir şeyler almak için Tesco'ya geldik. Aslında geldiğimizden beri, evet, geldiğimden beri chicken satin sandviç arıyor en sevdiği ama bakalım bu hikaye mutlu bitecek mi?
Çikolata da almayayım ya.
Böyle bir yere geldik pizza yemeye ve pizzaların yanına kalorilerini yazmışlar.
Evet, burada katliam oldu. Deriler
Vakti.
Kahve ve tatlı vakti. Bütün döngü spor, yemek, içecek üzerine kurulu.
Biraz dolanırız biz şimdi Notting Hill'de.
Yok, tatlı yeriz.
Sadece şeyi göstereceğim. Notting Hill Bookshop'u göstereceğim.
Evet, o filmin adı neydi?
NottingHill.
<laughs> Julia Roberts'ın filmi var. Onu izlemediyseniz gidip izleyin. Dünyanın en güzel filmi. Evet, çok güzel bir film. Onun olduğu yere gideceğiz, kitapçıya. Ama kahve ve tatlı önce galiba. <laughs>
Sonra bir de Holland Park'a gidiyoruz. Sonra akşam yemeği 6'ya rezervasyon var. 3 saat sonra.
O merkezde bir yerde. O yüzden yani bir saat kala falan gitmemiz lazım.
Koşmamız lazım.
Yine yemek <laughs> yemek yemekten ne zaman acıkacağız acıkırız.
Şimdi kahve içmeye geldik. Yemek yediğimiz yerin tam karşısı. Doğru. Burada yemek yedik. Burada da tatlı yiyeceğiz.
Pankek söyledik şimdi bu. Biz bu bilgiyi vermiş miydik hatırlamıyorum. Biz yarın konsere gidiyoruz. Capitalfm'in festivali ve bir 10-15 tane kişi çıkacak. Şimdi hala bugün Notting Hill'a geldik bu arada. Yemek yedik. Evet, açık kaldım. <laughs> Yemek yedik. Tatlı yedik. Tatlı çekmişsin değil mi? Güzel. 10 üzerinden 5.
Çok güzel.
Bir de kahve içip sonra da parka gideceğiz. Holland Park'a. Sonra da akşam yemek rezervasyon yaptık bir yere. Neydi adı? Wild diye bir yerde yiyeceğiz. Sonra da günü bitiriyoruz.
Tam zamanında girdik. Bu benimki. Göstereyim şöyle. Bye. Güzel. Wild diye bir yerde yemek yedik. Gördüğüm kadarıyla genelde herkes makarna yiyor. Ben neyli yedim? Balıklı. Asena patlıcanlı. Bir de ricottolu.
Ricottolu.
İsli.
Güzel.
Evet, güzeldi bayağı yani. Şarap içtik bir de. Güney Afrika şarabı denedim bir tane, Chardonnay. Güzeldi. İlk defa içtim.
Ellerim elimle.
Evet.
Ben de ona.
Nice. Öyle. Bence buraya gelinir yani.
Şimdi çok güzel.
Ben beğendim.
Atmosfer de güzel.
Evet.
Aydınlık.
İçerisi çok güzel.
Tam yan masamızda takılıyoruz.
Evet. Şimdi Holland Park'a gideceğiz.
Biraz Talya'yı park gezdirelim.
Asena beni evet park gezdirmek istiyor. Geldiğimizden diyor ki parka gideceğiz. Bakın parka gideceğiz.
Ben çok mutlu oluyorum. Çok seviyorum.
Saat şu an evet 7:20. Yani saat 10'da hava karardı dün bu arada. İngiltere'de saat 10'da hava kararıyor. O yüzden dedik ki sıkıntı değil, akşam parka gidelim. Demiştim burada Notting Hill'de hep vintage shopçular var. Bu diyormuş. <laughs> Notting Hill Market'te bu mağazalar meşhurmuş. Onlara bakacağız ve pazar geziyoruz.
Ve şu an kitapçıya az kaldı.
The Notting Hill Bookshop. Bakalım.
Burada gerçekten böyle 5 saat beklesen anca seçersin mesela. Buradan sadece bu kısımdan bulamazsın mesela. Kaç dolap var? Bir arkaya doğru gidiyor.
<laughs> Meşhur renkli evler başladı. Bunlar çok renkli değilmiş. Gel ileri gidelim.
Billy Graham'ın evi nerede?
Onu bilmiyorum. <laughs> Onu bilmiyorum. İngiltere'de eğer bir ünlü o evde yaşamışsa böyle işaret koyuyorlar hangi yıllarda kimin yaşadığını. O da bir örneği. Bunu ben az biliyorum.
Ses ver.
Yine sensin. Hadi beraber.
Hasta vista baby. Yıkılar yıkılar.
Dolaşalım.
Seni gel barışalım.
Unut. Gel barışalım.
Barışalım. David Beckham'ın evine gidiyoruz. Tali'yi zorla götürelim. <laughs> Bu sokakta yaşıyormuş.
Görmek istiyorum ya. 23 numara.
Görmüş olduk da.
Formasının numarasıymış hadi.
Aa.
Ben gördüm. Gel bakayım buraya. Hı. Ah. Oley. <laughs> Merhaba. Hello. Hiçbir şey yok ama. Hiçbir şey yok. <gasps> Göz teması kuruyor. Bakmayın. Ay. Merhaba. Çok huzurlu bir yer. Arkadaşını takip et hadi. Güzel mi?
Hayatımda yediğim en iyi muffin.
<laughs> Kek molası.
Hayatımda yediğim en iyi muffin.
<laughs> Bir daha söyle, bir daha.
Hayatımda yediğim en iyi muffin. MS muffin'e dünyanın en iyi muffini.
Üçüncü günümüze hoş geldiniz.
En güzel gün.
Festival günü. Dün şeyde Notting Hill'de bunu aldım. Festival için yanıma hiçbir şey alamamıştım.
Çantanı da göster.
Yani aslında tam Türk işi değil mi?
İşleme şey ne deniyor?
<laughs> Vintage shop'ta buldum.
Örme.
Evet.
Ama yeşil bir tane çanta aldı Bilgi dün.
Evet.
O kadar güzel olacak ki boyalar.
Takım hayal ediyordum aslında ama bak yanımda o da.
Ben böyle gidiyorum dermişim. <laughs> Yok.
Ay çantayı da göstereceğim. Bir dakika.
Bugün o kadar çok insan çıkacak ki hangi birine heyecanlanayım. Ama oturmalı gidiyoruz en azından. Yani hep ayakta olmayacağız. Ama heyecandan büyük ihtimalle hep ayakta olacağız.
Hallelujah. Evet.
Bu aldık yine en güzel aldı bu arada.
Oturmam ki. Evet, aldı da gösterebilirsin.
Göstereyim. Talya dün aldı, ben de alacağım.
Ay. İyi mi?
Bir dakika, nerede? Aldık ha.
Nasıl oldu çanta?
Fenty'nin yeni aldığı.
Aynı tonu yok hiç bu arada üstümde.
Hot Cheeks.
Pastel.
Çok güzel. Evet, ikimizde de o allıktan var bu arada. Belli oluyor mu? Bilmiyorum. Çok güzel oldu bence. Biraz daha eklerim. En sevdiğim makyaj çünkü allık. Bak. Çok güzel. Yeşil yeşil. Yani aynı ton hiç yokmuş üstümde. Ben böyle hayal etmemiştim ama.
Olsun, canlandıracak bence.
Altıma da kot giyeceğim. Ne yapayım işte. Böyle bir look benimki. Sen ne giyeceksin? Ne bileyim. Ya böyle geliyorum ya. <laughs> Uyumlu oluruz en azından. İkimiz de yeşil. Dudak kalemini göstereyim. Emily 203 numara. Bir dakika sürelim. Böyle. Bir de Maybelline'in böyle pembe bir kalemi var. Bunu da ekleyeceğim makyajıma. Mavisi de vardı, yanıma almayı unutmuşum. O da çok güzel. Şöyle sürüp göstereceğim. Işık çok iyi değil ama böyle uçlarını ekledim. Çantamdaki eşyaları da geçireyim. Dudak kalemini yanına alıyorum. Cüzdanım. Yani kartlığım. Başka? Pasaportum. Biraz nakit. Bu arada Londra'da neredeyse hiçbir yerde nakit geçmiyor. O yüzden yani yine geçen yerler var da daha çok kart geçiyor. Küçük Eyüp Sabri Tuncer kolonya. Bozuk paralarım. Bu kadar. Bir de allığımı alacağım yanıma. Çünkü perfect. Bir de allık fırçam. Hazır. Şimdi hazırlandık.
Bir kahvaltı yapacağız aşağıda.
Oy. Saat 1'de festival alanında olun demişler.
Aşağıda kafe var bu arada.
Evet. Festival alanında 1'de olun demişler. Aslında konser 3'te başlıyor. Saat kaç şu an?
Saat 11'e geliyor. Bir saat aşağıda otursak sonra yok.
Tamam. Çok iyi. Hadi gidelim.
Evin aşağısına kahvaltıya geldik şimdi. Talya tatlı bir şey istiyorum dedi. Kasanıyor. Benim tabağıma bakın mükemmelliğine.
Güzel gözüküyor bayağı.
Şimdi bir saat sürecek gitmek oraya aktarmalı. Yolculuk başlasın. Zor bindik trene. <laughs> Camden'de bayağı bir insan indi. Orası bayağı popüler bir yer.
Şu anda herkes makyaj yapmış ve şey şapkaları takmışlar, cowboy şapkaları.
Taylor'ın şarkısına geçiyor. Sana vereyim beni çekiyor gibi yapıp onları da çeksene 05.
Tamam.
Şöyle, evet, herkes de bu şapkalardan var kızdaki. <laughs> Örgü yapıyorlar. Ay.
Çok iyi. Güzel mi?
<laughs> Çok güzel. Ay aşırı güzel oldu. Tüm markalar stand açmış burada yemek ama diğerleri kozmetik mağazaları bayağı var markaları. Talya'nın şapkasının güzelliği. Ben de böyle bir şey istiyorum. Mavi yoktu. Sana bandana buluruz belki. Bakalım.
Şarj cihazları var.
Aşırı mantıklı.
Şarj aleti mi satıyorlar? Bak.
Batarya.
Aa, sen al bence. Bende var bir tane de sen de al.
Build skills in the classroom.
Yarım saate başlıyor.
Ball. The stars are here, the stage is set, and you are in for an absolute treat. Are you ready? Shall we do it? With Barclaycard, welcome to Capital Summertime Ball.
From Global. Aitch. Ellahenderson. Caitybaser. Jaxjones. Beckyhill. Paulrussel. Bradleysimpson. Sugababes. Perrie. Meghan Trainor. Bensonboone. Sabrinacarpenter. Raye. And Davidguetta. It's time for the UK's biggest summer party. Yeah, baby.
2, 1. Please welcome to the stage.
Rudimental.
What would you do, Wembley? I distract myself with someone else. But every now and then you remind me. Only when I'm lying in bed on my own. I wake up and I don't see your name on my phone. I got peace and I got love, but I'm up at night thinking I just might lose you.
Feel like I'm in French's house, purple paint on all the walls, uh-huh. Sitting down on this fancy couch and I can't see straight, I'ma stay, uh-uh. 22, I'm in Paris, baby, got in my face, uh-huh. Roll up in a Bentley, I want Christian, I want Fendi, I want more. One more time. I don't know, but I like to skip the small talk and romance. That's all I have to say, so when can we?
If you know the words, sing along.
Love is the answer.
Show 'em, baby, how you flex and make it shake. All that pocket pretty face, guaranteed to get a taste. I'm just popping, give 'em in the place. Gucci buckle with a snake, but my hoodie looking fake.
Do you want a drink? That's more like it. Keep going. The dance at the back. We're smashing it. Up at the top. Yes!
That I know how I feel about you. Hands up! Can we bring yesterday back around? 'Cause I know how I feel about you now. For you, open up the dirty window, let the sun illuminate the words that you cannot find. Reaching for something in the distance, so close you can almost taste it. Release your inhibition. To forget about us, keep running, just a little song that we can think about. Far plus on your I stole.
About that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, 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 bass. Yeah, it's pretty clear. I ain't no size two.
One, here comes two to three to four. Tell them bring another round, we need plenty more. Two stepping on the table, she don't need a dance floor. Oh my, good Lord. Someone pour me up a double shot of whiskey. They don't be in church, Bill's got a history. There's a party downtown near.
Baby, please, please, please don't ruin my Please, please, please don't bring me to tears. So you can see, baby, I know it's me, it's the soul. Whip it up down like I switch it up like Nintendo. So you can see, baby, I know it's me, it's the soul. Holy shit, London.
The best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me.
Good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best.
Hayatımın en iyi günüydü. En iyi, en iyi, en iyisi.
Benim de galiba, benim de. Davidguetta şu an devam ediyor. Bayağı bir kaldık ama Eylül'de zaten Türkiye'ye biletini aldık. O yüzden dedik ki biletini orada saklayalım.
Evet, heyecanlıyım ama aslında onu da dinlemek istiyorduk ya. Çok bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere.